Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhaba. Yeni bir videoda yine beraberiz. Bugünkü konumuz köyde hayvancılık yaparak geçimimizi sağlayabilir miyiz? Sıfırdan hayvancılık yaparak geçimimizi sağlayabilir miyiz? Bu daha mantıklı oldu. Şöyle sıfırdan kastım, sadece hayvan besleyerek geçimimizi sağlayabilir miyiz? Size bunu anlatacağım bu videoda. Umarım dikkatinizi çeker. Videoya geçmeden önce videomu beğenirseniz sevinirim. Beğeni geldikçe milletin önüne daha çok düşüyoruz. Bu da daha çok takipçi demek. Ne kadar çok kişiye hitap edersek o kadar iyi. Şimdi şöyle, şu an saat öğlen saati. Zaten beni takip edenler bilir. Öğlenleri hayvanları suluyoruz. Neden hayvanları suluyoruz? Otomatik suluğumuz yok mu? Var elbette. Ee, ama burayı yeni aldığımızdan borular eski. Yeni takipçiler için söylüyorum. Borular eski olduğu için öğlen, yani günde zaten iki sefer ahıra giriyoruz. Bir de böyle öğlen suladığımız zaman hayvanlar daha iyi oluyor. Hem de su patlağıdır vesaire, su akmasıdır. Bunun gibi sıkıntılardan karşı karşıya gelmiyoruz. Burada en kısa sürede düzelteceğiz. Ee, büyük ihtimal kışa girmeden e, su tesisatını değiştiririm. Şimdi dediğim gibi köyde hayvancılıkla geçinilir mi size bunu anlatacağım. Bunu anlatırken de öğlenleri şu hayvanların altlarını temizliyorum. Bu işlemleri yaparken e, size de nasıl olduğunu, nasıl yapacağınızı, yani köyde nasıl geçinildiğini anlatmaya çalışacağım. Bildiğiniz üzere bizim beş tane inek var zaten. Biz de geçimi bundan sağlıyoruz desek yeridir. Yani çalışıyoruz, o ayrı. Mesela ben de çalışıyorum. Ee, ama nasıl söyleyeyim, küçük bir hale geçindirilir. Hatta iyi geçindirilir arkadaşlar. beş inek, geçenki videoda hesap kitap yaptığımızda e, her bir ineğin aylık getirisi on bin lira. beş inek aylık elli bin lira demek olur. Yani geçinilir. Ama nasıl geçinilir? Onun için size tüyolar vereceğim. Sadece bu hayvancılık yaparak e, geçinmek biraz sıkıntılı. Neden sıkıntılı arkadaşlar? Çünkü şehri bırakıp çoğu şeyden vazgeçip köye geliyorsunuz. Ne bir sosyal aktivite var, ne e, kafedir, odur budur yerler var. Yani gelip sadece hayvanla ilgileniyorsunuz. Sabah kalkıyorsunuz, akşam yatıyorsunuz. Köy zaten artık köylerimiz küçük nüfuslu. Ee, en azından bizim köy için söyleyeyim. yirmi kişi ya var ya yok. Ve onlar da yaşlı. Genelde zaten şu an köye göçmek isteyenler de genç grubu. Yani yirmi yaşla otuz yaş, hadi kırk yaş arası diyeyim. Ee, bu insanlar da şehirde büyümüş insanlar genelde. Köye hasret olanlar. Şehirden köye geldiğinde bir duvara çarpma olayı oluyor arkadaşlar. Neden oluyor? İşte dediğim gibi hani kafe yok, sosyal aktivite yok. Hatta bazen görüyorum sıkılıyorlar. Hayvanları komşuya bırakıp giden tanıdıklarım var. Bunun gibi durumlar olabiliyor köye geldiğinizde. Ee, nasıl geçinilir arkadaşlar? İlk önce bir hayvan sayınız önemli. Bir inekle geçinilmez. Bakın bir ineğin kazancını size söyledim. Bunun yanında aktivite, yani ekstra bir şeyler yapmanız lazım. Çünkü köyde boş zamanınız çok olacak. En azından şöyle söyleyeyim. Biz bu gübreyi niye böyle araya topladık?
Çünkü idrar yapınca bu gübre önünü kesiyor. En azından şöyle söyleyeyim. Köyde iş bitmez ama işi zaten siz yaratıyorsunuz köyde. Köye gidenler zaten demek istediğimi anladı. Bir iş vardır. Yapmasanız olur. Ama yapınca daha güzel olduğu için o işi yaparsınız ve sürekli bir şeylerle uğraşırsınız. Köye gittiğinizde hatta daha çok yorulursunuz. Demek istediğim bu. Ne yapmanız lazım hayvancılığın yanında? Gazdır, tavuktur, böyle sizi yormayan hayvanlar beslerseniz geçiminizi katlayabilirsiniz. Nasıl yani? Şimdi on tane gazınız olsa iki bin liradan yirmi bin lira yapar sattığınız zaman. Bu gazı siz yirmi yaparsanız kırk bin lira yapar. Bu kırk bin liranın on bin lirası gazın masrafına gider. Yediği yeme. otuz bin lira size kalır. Ne oldu? Bir işte çalışsanız otuz bin lira alacaksınız. Bir gaz beslediniz. Kendi kendine büyüdü zaten bu gazlar. yirmi tane gazın bakmasında hiçbir şey yok. Bir ayınız gazdan çıktı. Bir ayınız da tavuktan çıksa kaldı size on ay. Zaten bu on ay hayvan sağlıyor. iki ay sağalmadığı için kuru dönemden bahsediyorum. Sen niye su içmiyorsun? Evet, daha su gelmemiş. Soğukta sıkıntı var zannettim. İki ay kuru dönemde olduğu için o ara bir bodoslama oluyor. Her çiftlikte olduğu gibi. Normalde olmaz. Ee, güzel yatırım yapsanız işte hayvanın o iki ayda yediği yemi bir kenara koysanız. Ama genelde e, gelen parayı harcadığımız için o iki ay bir sıkıntılara giriyoruz. Bu her çiftlikte de aynıdır arkadaşlar. Genelde hayvanlar birden hep beraber doğurmaz ama genelde kuru dönemler para akışı olmadığı için, yani sütten para gelmediği için e, ister istemez bir bodoslama oluyor. Bu, bu da bir öğrenemedi. Geçmeyi. Geç kızım. Hayvanlara vurmadığımız için bizden korkmuyor. Ama böyle korkmayınca da her seferinde aynı sıkıntı yaşıyoruz. Hep bu tarafta oluyor ahırı temizlerken. Sağa sola geçmesini bir öğrenemedi. Bakın daha hani gaz dedim, tavuk dedim. Bildiğiniz üzere tavuk besliyorum. Bakın hindi arkadaşlar. Hindi de beslemeye başlayacağım. Ha, bu sene az hindimiz çıktı. Daha doğrusu az hindi aldık. Ee, şu an e, bir on tane daha almayı düşünüyorum. Seneye için. Seneye ne yapacağım? İşte üç dişi, dört dişi hindi. Hindiyi de üreteceğim. Çünkü yerimiz müsait. Hindi biraz daha sıkıntılı hayvandır. Ee, bildiğiniz koyun gibi güdülmesi lazım. Çok hindiniz olduğu zaman. Ve çok gezer arkadaşlar. Biraz da sıkıntılı yani. Böyle kendine has bir şey var, tipi var. Öyle hiç kimseyi takmıyor. Kendi haline geziyorlar. Gaz mesela sürü psikolojisine bayağı bağlıdır. Onlar da çok gezer ama hindi de abi başkaymış. Önceden hindimiz vardı da Yaklaşık e, on beş sene falan oldu hindi beslemeyeli. İlk defa bu sene besliyorum. Çünkü bir önceki çiftliğimiz hindi için müsait değildi. Hatta gaz için bile müsait olmama durumuna geldi. Eskiden oraların her tarafı boştu. Gaz e, gidip otunu yiyor, geliyordu, arpa yiyordu vesaire. Şu an e, kapalı bir tel örgünün içinde bes bakıyoruz. Eski videolarımı izleyenler bilir. Bu ahırın arka tarafındaki e, tel örgüden dışarı çıkamıyordu gazlarımız. Normalde önceden serbest. Dediğim gibi hindi beslersiniz, tavuk beslersiniz, gaz beslersiniz. E, bunların e, üçü öyle çok uğraş gerektirmeyen hayvanlar. Sabah yem, akşam yem. E, zaten dışarıda e, ot, böcek vesaire olduğu için pek fazla yem e, gideri de olmuyor bu hayvanların. Özellikle de böyle e, inek beslediğiniz zaman gübrenin içinden arpa çıkıyor. Arpa yiyorlar. Ha, mesela şu an tavuklar var mesela, diğer çiftlikten getirdik. E, İnan hiç yem vermiyorum. E, ineğin arpasından, yani gübresinden çıkan arpa yiyorlar. Bazen de dışarı çıkıyorlar, böcek yiyorlar. Böyle geçiniyor. Yem atıyorum, yemin yüzüne bakmıyor. Şimdi yanlış anlaşılmasın. Hayvanlara niye yem vermiyorsunuz demeyin. <coughs> Genelde tavuklar şurada doluyor. Açık beside. E, gübre çok olduğu için bir de kuru. Yaş gübre karıştırması vesaire içinden arpa vurması sıkıntılı. Daha doğrusu zor, sıkıntılı dediğime bakmayın. Burada geziyorlar genelde, gübrenin içindeki arpaları yiyorlar. Böyle geçimini sağlıyorlar hayvanlar. Ee, ne oldu şimdi? Tavuk besledik, gaz besledik, hindi besledik. üç ayımız bedava oldu. Geri aylarda da bu hayvanlardan geçimimizi sağlayacağız. Bunun yanına zaten zepse ekiliyor. Ee, evin manav ihtiyacı oradan karşılanıyor. Eğer çok ekerseniz zepseyi de satabilirsiniz. Köylü ürünlerine e, şehirde bayağı talep var. Üstelik yüksek fiyata satılıyor. Organik olduğu için. Bunun gibi şeyler yaparak hayvancılığın yanına ekstra bir şeyler ekleyerek geçimini sağlayabilirsiniz. Ha, hayvancılık kadar çok para kazanmak istiyorum diyorsanız kanalımda bu kuluçkalık yumurta işini anlattım. Ona bakabilirsiniz. Kuluçkalık yumurtada geçen gün hesapladım. Ee, o videonun da hesabı var. on iki tavukla, yani on tavuk iki horozla senelik yetmiş bin lira, yetmiş iki bin liraydı yanlış hatırlamıyorsam kazanabilirsiniz. Ben sadece on tavukla. <clears throat> on tavukla iki ayınızı bedavaya çıkarmış olabiliyorsunuz. Asgari ücret yirmi iki bin beş yüz şu an. Ben otuz bin liradan hesaplıyorum yeni seneye göre. otuz bin lira da öyle büyük bir para değil. Büyük ihtimal şehirde zaten otuz kırk bin lira arası bir para alıyorsunuz. Genelde hayvancılığa geçmek isteyenler ya çok zengin oluyor e, rahat etmek için, ya da kıt kanat geçiriyor şehirde. Şehirde e, milletin emrinde çalışana kadar hayvancılık yaparım, aynı parayı alırım, rahat geçinirim gibi düşüncelere sahip kişiler geçiyor genelde. Çünkü bana da öyle kişiler mesaj attığından bu teoriyi oradan varıyorum.
Durumlar bu şekilde arkadaşlar. Bir aydır aşağı yukarı açık beside hayvanlar. Açık besi gerçekten e, çok güzel. Bunun hakkında da bir video çekeceğim. E, gerçekten hayvanlar bağlı mı açıktan beslenmeli. Açıkta beslenirse daha iyi oluyor. Şunun gibi sıkıntılar dışında. Mesela bunlar ne? Önceki videolarımı izlerseniz bilirsiniz. Burada soğan vardı. Soğanın ipleri. Şu kapak bizden geldi büyük ihtimal. Süt kapağı. Şurada çöpümüz var. Bunu şuraya atayım. Sonra torbanın içine atarız. Bakın arkadaşlar, açık besi. Altı bildiğiniz döşek gibi. Şöyle bakın. Kupkuru. Ee, hayvanlar akşamları burada yatıyor. Şu bölmede, gündüzleri de orada yatıyor. Büyük ihtimal orası serin oluyor. Akşam da burası serin oluyor. Ee, hayvanlar zaten <clears throat> sıcaktan korumanız lazım hayvanları. Ee, kışın bile e, sıcak yapmaya çalışıyoruz. Mesela ahırın her tarafını kapatıyoruz. O bence yanlış. Daha doğrusu bence değil, yanlış zaten. Kışın da yazın da serin olması lazım hayvanların kaldığı yer. Ee, kışın serin yapmaya çalışmak, daha doğrusu yazın serin yapmaya çalışıyoruz. Kışın da sıcak yapmaya çalışıyoruz. Kışın yaptığımız e, tamamen dededen kalma bilgilerle yanlış bir durum. Ee, kışın da serin olması lazım. Bakın kışın soğuk demiyorum, serin. Yazın da serin, kışın da serin olması lazım. Bu yüzden de açık besi gayet iyi. Mesela kışın ben şurayı kapatacağım. Şura komple kapanacak. Ee, bu tarafta kapanacak. Çünkü bura acayip e, ceyran yapıyor. Hayvanların zaten en nefret ettiği şey ceyrandır. Yazın sıkıntı olmuyor. Yazın zaten sıcak olduğu için ceyran hoşlarına gidiyor. Serin yapıyor. Ama kışın hastalandırır arkadaşlar. Ee, normalde kışın da kapatmam ama acayip bir şey var. Ee, rüzgar akışı var. Bu da şu karşı taraftaki dağları görüyorsunuz. Arada bir e, vadi var. Vadiden direkt buraya geldiğinden acayip bir rüzgar alıyor burası. Mesela yan çiftlikte de var. Ee, yan çiftlikte kapalı etrafı. Açık besi normalde. Ee, bu tarafı, bu tarafı kapatmış. Önceki sahipler de kapatmış. Mesela biz açtık burayı. Bakın bura devam ediyor. Burayı kapatacağız dediğim gibi. O videolar da gelir. Şimdi içerideki hayvanlar su verdik. Bu hayvanların suyu var. Ama bunları da suyunu açtım. Biraz önce kuyuya bastım. Söylemeyi unuttum büyük ihtimal. Bakın şöyle kuyudan su geliyor. Şuradan şöyle hortum kuyuya bağladık. Kuyu suyu veriyoruz artık bunlara. İçeridekilerinin şu şebeke suyu veriyoruz. Çünkü e, yukarıdaki su tankerinin basıncı yok arkadaşlar. Basınç yapmadığından su bayağı bir geç geliyor. Şebeke suyu basınçlı olduğu için hayvanların suluğuna daha iyi basınç geliyor. Ve ilk zamanlarda şu an bu hayvanlara verdiğim kuyu suyu e, bir tık değişik. Böyle tuzlu değil, e, kireçli tuz karışımı bir şey. Tadına baktığım için söylüyorum. Böyle mesela tuzlu su içersiniz bilirsiniz ama bu öyle tuzlu değil. Kireç su karışımı bir şey. E, hayvanlar ilk geldiğinde buraya içmedi bu suyu. Yani eski hayvanlar mesela o, o tosunlar, inekler. O yüzden şebeke suyu bağlamıştım hemen içsinler, alışsınlar diye. Çünkü önceki çiftlikte e, şebeke suyu veriyorduk. Burada da garipsemesinler diye şebeke suyu verdik. Ama bunlar küçük olduğu için kuyu suyuna alıştırdım. Neden kuyu suyuna alıştırdım arkadaşlar? Maliyetten dolayı.
Kuyu suyuna sadece elektrik parası veriyoruz. Şebeke suyu pahalı. Hayvanımıza <clears throat> pek fazla maliyet binmez ama e, sonuçta kuyu suyu arkadaşlar. Kuyu suyu içsinler diye kuyu suyu veriyoruz. Sularımız niye kireçli, niye tuzlu derseniz şöyle göstereyim size. Evet, çadırcılarda gördük. Bakın arkadaşlar, şu ileride gördünüz. Şu parmağımla gösterebilirsem ki göremiyorsunuz. Şu ileride gördüğümüz beyazlıklar, dağın yamacındaki beyazlıklar Tuz Gölü arkadaşlar. Biz Tuz Gölü'ne sıfıra sıfırız. Öyle söyleyeyim. Ee, Tuz Gölü'nden dolayı bizim buradaki sular kireçli zaten. Ee, belli bir seviyeye indiğimiz zaman da tuz geliyor. Büyük ihtimal bu kuyuda da öyle oldu çünkü bunu biz vurdurmadık. Ee, tuz kireç karışımı bir su geliyor. Hayvanlar bu yüzden sevmemişti. Bunların keyfi gayet iyi. Ee, sabah akşam burada yatıyorlar. Yem yedikten sonra koşuyorlar. Alan geniş. Ee, neden bu kadar az hayvan bakıyorsunuz derseniz burada. Normalde bura. Ee, geçen günde de dedim ben. üç dört bölme olsa beş, on, on beş, yirmi hayvan alır. Daha fazlasını koymayız. Koysak koyarız aslında ama e, yer fazla kirlenecek. Bu sefer de dakikada bir traktörle girip temizlememiz lazım. Bu hem bize zor hem hayvana zor. Neden hayvana zor? Arkadaşlar sürekli rahatsız edeceğiz hayvanları. Oradan oraya aktaracağız, buradan buraya aktaracağız. Ee, hayvanlar tedirgin olacak. Bir de temizlemesi zor gerçekten. Ahırın bir de yapısı iyi değil arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Bakın buradaki eğimi görüyor musunuz? Bilmiyorum, göstermek için yapıyorum. Böyle bir e, tabak şeklinde yapmışlar burayı. Büyük ihtimal su aksın diye. E, çünkü bakın burada bağlı sistem de var eskiden. E, hayvanın idrarı aksın diye hem de açık besi şeklinde yapmışlar burayı. Bu yüzden sıyırmada falan sıkıntı yaşarız. Bundan dolayı yirmi hayvanlık bura. Neden hayvan almıyoruz konusuna geleceksek. Para yok arkadaşlar. Para olmadığı için hayvan alamıyoruz şu an. Normalde niyetim var. Ee, inek sayısını ona, hatta çıkarabilirsem yirmiye çıkarmayı düşünüyorum. Ee, neden yirmiye çıkarmayı düşünüyorum onu da söyleyeyim. yirmi tane ineğiniz varsa, eğer bizim gibi de buzağdan satmıyorsanız hayvanları, o yirmi inek altmış inek demektir. Nasıl altmış inek demektir? yirmi zaten kendisi var. yirmi buzalayacak kırk. yirmi daha buzalayacak etti altmış. Nasıl altmış oldu? Şimdi şöyle söyleyeyim. Biz kurbandan kurbana veya besiyi bitirdikten sonra kesiyoruz. Bir besi de on sekiz ayda bitiyor. Bir kurban yirmi dört ayda bitiyor. Yani iki senede. O iki sene içinde zaten hayvan bir daha buzaladığı için ettim size e, iki buzağı şey kırk yapıyor. Umarım anlatabilmişimdir. Dilim döndü, anlatamadım. Yani bir inen iki buzağısı bizde oluyor. E, kestirdikten sonra tekrardan bir. Mesela şunlar, bunların abileri kesildiği için şu an teke düştük. Normalde bunlar doğduğunda onlar da vardı. Sayımız üç katıydı yani bir ineği üç ile çarpmıştık. Bayağı bir saçmaladım bu arada. Durumlar bu şekilde arkadaşlar. Şimdi ineklere bakalım.